Değerli aday öğrencilerimiz, merhaba. Ben Çankaya Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Profesör Doktor Didem Ekinci. Bu kısa videoda sizlerle bölümümüz hakkında genel bilgiler paylaşmak istiyorum. Çankaya Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü 2001 yılında kurulmuş, İngilizce eğitim sunan 4 yıllık bir lisans programıdır. İnsan ve toplum yaşamının her boyutunu ulusal ve uluslararası yöneticilerin iç ve dış siyasi kararlarını şekillendirdiğinden hareket edildiğinde, özellikle çatışmaların azalmadığı mevcut konjonktürde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunlarına yönelik duyulan istihdam ihtiyacının giderek arttığı görülmektedir. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümünün misyonu öncelikli olarak sunduğu müfredatın eğitimini talep eden çeşitli ulusal ve uluslararası kurum ve kuruluşlara katkı sağlayacak, geleceğin karar alıcı kadroları konumunda olacak, uluslararası düzeyde rekabet edebilecek küresel bakış açısına sahip donanımlı mezunlar yetiştirmektir. Mezunlarımız Cumhurbaşkanlığı, Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Emniyet Müdürlüğü, Göç İdaresi Başkanlığı, Ticaret Bakanlığı ve benzeri önde gelen devlet kurumlarında üst düzey memurlar olarak çalışma hayatlarına adım atmışlardır. Keza çeşitli kamu kurumlarında ve veya bankalarda uzman, uzman yardımcısı, denetçi, müfettiş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde uzman, uzman yardımcısı, danışman, kaymakam olarak hizmet vermektedirler. Akademisyenlik, finans sektörü, STK'lar, iş dünyasıyla uluslararası kuruluşların yurt içi ve yurt dışı şubeleri de mezunlarımızın kariyer ve istihdam tercihleri arasında yer almıştır. Bazı mezunlarımızın kariyer hikayelerine bölümümüz web sayfasında göz atabilirsiniz. Mezuniyet sonrasında da öğrencilerimiz kendilerini aldıkları eğitimin belirli bir alanında akademik olarak geliştirmek isterlerse Siyaset Bilimi Yüksek Lisans programımıza başvurmaları imkanı da bulunmaktadır. Zamanın getirdiği iç ve dış siyasi gelişmeler ölçüsünde bünyesinde halihazırda oldukça çeşitli dersler barındıran müfredatımızda gerektiğinde güncellemeler yapılmakta ve öğrencilerimiz ikinci bir yabancı dil öğrenmeye yönelik de teşvik edilmektedir. Öğrencilerimizden gerekli koşulları sağlayanlar belirli bölümlerde çift anadal ve yan dal programlarına dahil olma hakkı kazanabilir. Ayrıca anlaşmamız bulunan yurt dışındaki bazı üniversitelerde Erasmus programı çerçevesinde eğitim alabilirler. Akademik kadromuz her iki disiplinin iyi eğitim almış, kendi alt alanlarında uzmanlaşmış öğretim üyelerinden oluşmaktadır. Kadromuzun uzmanlık ve araştırma alanlarında zorunlu ve seçmeli dersler zemininde Bölge çalışmaları, Rusya, Balkanlar, Kafkasya, Orta Doğu, Batı Avrupa ve Kuzey Amerika, keza uluslararası siyasal ekonomi, çatışma çözümü, dış politika analizi, uluslararası ilişkiler teorileri, uluslararası kuruluşlar, uluslararası hukuk, sivil asker ilişkileri, şiddet, toplumsal cinsiyet, çevre, Osmanlı ve Türk bürokrasisi, siyasi tarih, karşılaştırma politika gibi alanlar bulunmaktadır. Öğrencilerimiz alanla ilgili uluslararası ve ulusal sempozyum, konferans, çalıştay, panel gibi kendilerine katkı sağlayan bölüm içi ve dışı akademik etkinliklere katılmaya teşvik edilmekte ve olumlu geri bildirimler sağlamaları bizleri memnun etmektedir. Müfredat dahilinde herhangi bir zorunluluk olmamakla birlikte öğrencilerimizin staj yapmaları ve iş deneyimi kazanmaları da teşvik edilmektedir. Şayet iç ve dış siyasete ilgi duyuyor ve bu alanlarda eğitim almayı planlıyorsanız sizi ve ailenizi uluslararası düzeyde eğitim sunma misyonunu benimsemiş, akademik kadromuzdan detaylı bilgi alabileceğiniz ve kampüs ortamını görme imkanı bulabileceğiniz tanıtım günlerinde yüz yüze görüşmeye bekliyoruz. Üniversite giriş sınavında başarılar diliyor ve sizi 2022-23 akademik yılında aramızda görmeyi diliyorum. Sağlıkla kalın.